Hepinize merhaba, ben Emre Bozkurt, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Little Nightmares'ın devam bölümünü çekeceğiz. Demiş olduğum gibi videonun sonunda bu kıyafetlerle göreceksiniz. Gözlük taktım, gözlerim biraz ışıktan dolayı rahatsız oldu. O yüzden bunu taktım. Bakalım şimdi neler olacak. Arada böyle çember görürsünüz, şaşırmayın. <laughs> İyi seyirler diliyoruz. Şimdi geçiyoruz. En son dayı bizi kovalıyordu. Allah geliyor. Vallahi geliyor. Kapı açıldı hoca. Gelme hoca. Aa, nereye gidiyoruz? Oğlum nerelere geldik dayı ya? Allah Allah. Oğlum acayip acayip yerlere geliyoruz bak. Ne oluyor böyle? Gene kıyafetler var, insan yok. İnsan var, kıyafet yok. İnsanlar zaten insanlıktan çıkmış. Pislik, lanet bir şey olmuş böyle. Kankam zaten o adamın elinde. Allah işte. Geliyor dayı. Geliyor gelmekte olan. Geliyor. Aa! Bırak lan peşimi. Ben niye engelleri aşıyorum da sen direkt ışınlanıyorsun ya? Azıcık bir gayret göster ya. Mönke. Adam taktı bize ya. Engelleri biz aşalım. Dayı bedavaya konsun. Fuck you. Fuck you. Fuck. Aa, biz nereye gidiyoruz bir de o var. Sert bir düşüş oldu. Hocam kumandamız gitti herhalde. Biz nerelere geldik teneke kafa ya. Of. Lan kankamız da ne güzel yapıyorduk. Lan yara. Kanka. Kanka. Aa, göründü gitti. Aa, gene geldi. Yalnız inanılmaz ürkütücü bir müzik var ya. Oğlum çok pis sakatlandı çocuk ya. Zaten canı yok.
Aga be. Sonsuzluğa çıkan bir merdiven var herhalde karşımda. Git git bitmiyor. Çocuk yaralı. No style, no style. Çıkıyoruz yukarı. <laughs> İnşallah bizi yukarıda bir elamet beklemez. Hayda. Hocam o kuleye gideceğiz. Ne oluyor? Oğlum inanılmaz ürkütücü değil mi? Haydi bakalım Hüseyin abi. Aha kafayı çıkardı. Dayı geliyor üstümüze. Ne oluyor? Geliyor adam üstümüze. Ve aha ne oluyor? Ne oluyor? Hocam taşlar yerinden diziliyor. Kartlar yeniden dağıtılıyor. Little Nightmare'da kartlar yeniden dağıtılıyor. Sen mi büyüksün ben mi? Sen mi büyüksün lan? Adam yamulttular oğlum. Adam var ya madam ederler ha. Şşş. Şeye benzemiyor mu lan bu? Hani bu içine fosforlu cevri dolduruyorlar ya. Hava dolduruyorlar. Hocam yamula yamula bir hal olduk. Sen gelemeyeceksin. Gandalf gibi buradan geçemezsin diye vuracaksın diye ineği. Hocam adam yamulmuyor. Yamuluyor sonra ayağa kalkıyor. Bizimki yamuldu anasını. Ha yamuldu lan adam. Dayı git artık öl. Senden büyük Allah var. Ha. Ananı avradını ne oldu lan orada? Hocam yükseldi müzik de bir.
Dağıtırım lan buraları. Yıkarım oğlum buraları. Açın denizleri. Hocam biraz fazla mı abarttık acaba? Reis başlığı da çıkardı ama. Pembe odaya gideceğimize emin misin? Yampiri yampiri gitti vallahi. Aha, o meşhur koridor. Kankamız acaba orada mı? Bütün sorunun cevapları birazdan bu kapının ardında olacak. Kapı kendi kendine açıldı. Ve o muhteşem müzik. Ürkütücü. Hocam nerelere geldik? Aman hocam, Harry Potter'ın Hogwarts Kalesi'ndeki şeyler gibi, merdivenler gibi. Hayda. Hocam nerelere gidiyoruz? O dolap neden böyle yamuk? Haydi bakalım. Tek kapı. <laughs> Hayda. Mevzuya bak sen. Aman hocam nerelere geldik?
Beyin bedavaca. Mekan güzel ama sonra ne olacak bilmiyoruz. Şunu bir indirseydik iyiymiş. Abi nasıl bir müzikmiş ya. Son kata geldik herhalde. Ha, gerilim müziği de verildi. Oha. Aa, kankama ne oldu? Mönke. Kankamı bu hale getirenler utansın oğlum. Ne oluyor? Allah, yıkılıyor ortalık. Ayda. Reis. Reis gergin reis. Reis affet bizi, bir eşeklik yaptık reis. Kanka değil miydik? Ne oldu şimdi? Hani kankalık? Ne oldu kankalık? Bitti mi kankalık?
Oğlum çok gerildim lan. Kankam bizi öldürecek ya. Aa, ne oluyor? Mönke. O kutu parçalanacak aga. Hayda, ne oluyor? Mönke. Ortalık karışıyor Mönke. Sürekli bir yerlere ışınlanıyoruz dayıcım. Hocam küçük karabasan kafayı yedi.
Hocam artık bir yerlere varmamız lazım bunun artık. Kırılması lazım bu. Böyle olmaz. 5'tir yapıyorum artık yeter. Aa, Little Nightmare'ımız küçüldü. Küçük dostum. Kolları niye küçülmüyor dostum? Bir daha vurmamız gerekiyormuş. Kanka! Yakaladım seni kanka. Hadi gidelim şu ışığa doğru gidelim Mönke. Mönke bir şeyler geri çekiliyor. Ulan senin için geldik oğlum bak. Hep senin için ha. Ama kanka gitmemiz lazım artık. Ortalık karışıyor burada. O da olur, o da olur. Aa, gözlere bak. Her yerde gözler. İğrenç gözler. Artık gitmelisin dostum. Koş koş koş. Woohoo. Kanki artık bakmamalısınız. Çeksen oğlum. Bırakacağım mı lan beni?
Şerefsiz! Reis ben kullanıldım reis. Kankamız aşağıya saldı. Şerefsiz kankamız. İşte kanka dedik, adamı kurtaralım dedik. Neler oldu? Hocam gidiyoruz ama. Ay göz var orada. Ay arkamızda bir şey var. Hocam çok gerildim şu an. Hocam bütün gözler üzerimizde. Ay göz var üstümüzde. Ay <laughs> çok iğrenç. Ne oluyor? Hocam sakin. Bütün gözleri alacağım dedi şimdi. Gözü kalanın gözü çıksın dedi. Artık ne kadar pislik bir espriler varsa hepsini yaptım be. Nereye gitti lan o kadar insan? O kadar göz nereye gitti? Gözü kalanın gözü çıksın. Hadi bakalım. Agam be. Dost dediğin sırtından vurdu. Oğlum. Bu o adam. Ha siktir ya. Meğersem adam kendiyle savaşmış be. Aga be. Aga be. Aga be. Aga be. Yüzde lan. Tuh. Şerefsiz kanka. Kanka da denmez ona. Adi şerefsiz. Pislik be. Seni elini adamından kurtardık, yaptığına bak be. Saldın bizi burada. Yıllarca senin yaptığını düşündük burada. Senin yüzünden nightmare olmuşum burada. Şapkalı pislik benmişim meğersem.
Ayıp değil mi lan? Ayıp değil mi oğlum? Buradan bütün şerefsizlere sesleniyorum. Sırtından bıçaklayanlar, yarı yolda bırakanlar, dost bildiği sırtından gazlıkla geçirenler, şerefsizler. Bir gün hepinizin canını okuyacağız. Vay be. Üzdünüz lan. Vay be. Yaptığını unutmamış, oturmuş kalmış orada. Ben nerede hata yaptım diye. Vay be. İnsanlık bu mu? İşte iyilik yap deniz at diyorlar ya hacı. İyiliği yapacaksın, bir daha yüzüne bakmayacaksın yani. Yüz verdim mi böyle oluyor sonuçlar işte. Vay be. Yazıklar olsun. Of. Üzdüm be reis. Sen de o şerefsizlerdense beğenmemeye bas. Kaç kişi olduğunuzu bilelim şerefsizler. <laughs> Evet. Bir oyunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu seriden sonra artık Marvel'a başlıyorum. Bak söz. Başlıyorum yani. Bitti. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Şerefsizler videoyu beğenmemeye bassın. Bilelim sayınızı. Yorumlar kısmından da ben şerefsizim yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet.